Anthropic Interviewer, yani Anthropic mülakatçısı isimli yeni bir yapay zeka aracı tanıttı. Ve bu araçla 1250 çalışanı mülakat yaptı. Ve bu raporda insanların yapay zekayı sadece nasıl kullandığını değil, bu konuda ne hissettiklerini de görüyoruz. Bu araç 3 aşamada çalışıyor. Planlama yapıyor, mülakatın planlamasını, daha sonra mülakatı yapıyor, 10-15 dakikalık insanları bir mülakata tabi tutuyor ve analizini yapıyor. Araştırma kapsamında da 1250 profesyonelle görüşüldü. Bu profesyoneller yaratıcı profesyonellerden, bilim insanlarından ve genel iş gücünden oluşuyor. Genel iş gücüne bakıldığı zaman yapay zekayı kullanıyorlar, gizli üretkenlik var ve bir yandan sosyal baskı var. Genel çalışan kesiminde yapay zeka kullanımı üretkenliği artırsa bile sosyal bir çekince var. Hatta %69'u iş yerinde yapay zekayı gizlice kullanıyor ve bu konuda da yargılanmaktan korkuyorlar ve gelecekle ilgili kaygıları da var. Çalışanlar rutin işlerini yapay zekaya devrediyorlar ve kendi rollerinin de gelecekte sadece bir yapay zeka denetçiliğine dönüşebileceğini düşünüyorlar. Yaratıcı sektörlere baktığımızda verimlilik ve varoluşsal kaygıya sahipler. Yani yaratıcılar, yazarlar, sanatçılar yapay zekayı yoğun bir şekilde kullanıyorlar ama bu durumdan da çok endişe duyuyorlar. Hatta en çok endişe duyan grup bu grup. Verimlilik artıyor diyorlar. %97 zaman tasarrufu sağlıyor ama insan ruhunun eserlerden kaybolmasından korkuyorlar ve ekonomik olarak yok edilmekten, işlerinin yok olmasından korkuyorlar. Bilim insanları yapay zekayı literatür tarama ya da kod yazma için kullanıyorlar. Fakat hipotez üretimi ya da deney tasarımı gibi konularda yanlış bilgi üretebildiği, halüsinasyon yapabildiği için bu risk nedeniyle yapay zekaya güvenmiyorlar. Ve diyorlar ki bana yeni fikirler veren, deneylerimi eleştiren bir laboratuvar ortağı istiyorum diyorlar.